Büyükelçiliği Atina'da önündeyiz. Nurettin Kaya için bugün buraya geldik ve her cuma günü biz burada olacağız. Bugün Nurettin Kaya ölüm orucu 204. Günü. Biz Nurettin Kaya'nın talepleri derhal kabul edilsin diyoruz. Çünkü Nurettin Kaya'nın talepleri bizim taleplerimizdir. Kuyu hapishaneleri tipi SR'yi derhal kapatılsın. Nurettin Kaya ve tüm devrimci özgür tutsakları talepleri derhal kabul edilsin. Emperyalizm ve faşizm karşı mücadele suç değil bir görevdir. Şimdi Türkiye'nin hapishanelerde özgür tutsaklar ve Nurettin Kaya direniyor. Biz de birlikte direniyoruz. Ve tüm halkımızı, tüm insanları burada çağırıyoruz. Her cuma günü Atina'da Türk Büyükelçiliği önünde eylem yapacağız. Ve Nurettin Kaya söyleyeceğiz. Yalnız değiliz. Nurettin Kaya'nın talepleri derhal kabul edilsin. AKP faşizm kazanmayacak, biz kazanacağız. Direnişimiz kazanacak. Nurettin Kaya onurumuzdur. Nurettin Kaya onurumuzdur.
Nurettin Kaya onurumuzdur.
Nurettin Kaya onurumuzdur. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz. Kahrolsun faşizm,
Yaşasın
mücadelemiz.
Kahrolsun emperyalizm, yaşasın mücadelemiz.
Kahrolsun emperyalizm, yaşasın mücadelemiz. Kahrolsun emperyalizm,
Yaşasın
mücadelemiz.